Zihni güçlendiriyor, felç ve kalp krizi riskini azaltıyor. Bunlar omega 3'ün bilinen faydalarından sadece birkaçı. Bilim insanları hamilelikteki düşüklerin de omega 3 takviyesiyle önlenebileceği görüşünde. Ege Üniversitesi'nde yürütülen araştırmalarsa umut verici.
Somon, uskumru, hamsi, sardalya. Deniz ürünleri dışında ceviz ve yeşil yapraklı sebzeler. Hepsi omega 3 deposu ve hayatın her döneminde tüketilmesi tavsiye ediliyor. Özellikle anne adaylarınca.
Omega 3'ün çeşitli faydaları bulunmakta bebek üzerinde. Özellikle beyin ve gelişiminde, zihinsel gelişiminde, özellikle görme sisteminin gelişiminde, yine anne ile ilgili olarak gebelik zehirlenmesi dediğimiz preeklampsinin önlenmesinde,
Omega 3'ün faydaları bunlarla sınırlı değil. Kadın doğum uzmanları insan vücudunda üretilmeyen bu yağ asidinin düşükleri de önleyebileceği görüşünde. Ege Üniversitesi'nde bu alanda bir süredir araştırmalar yapılıyor.
gebelik kayıplarının önlenmesi açısından da omega 3 kullanımının çeşitli faydalı olabileceği konusunda çeşitli hipotezler ve projeler var. Bu konuyla ilgili yaptığımız çalışmalar da devam etmekte.
Düşükleri önlemeyi amaçlayan araştırmaya Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği tarafından araştırma ödülü verildi.